5. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 182. Metnimizin ismi arkadaşlar Salıncak. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Metnin konusunu tahmin ediniz. Tahminlerinizi birinci etkinlikte yazma alanına yazın. Evet, sadece buradaki görsele bakarak metnin neyle ilgili olduğunu tahmin edelim ve birinci etkinliğe yazalım. Sayfa 183 arkadaşlar yazdım. Salıncağa binmek, salıncak olabilir arkadaşlar. Şimdi metnimizi birlikte dinleyelim. Metnimizi dinledikten sonra ikinci etkinliğe geçelim.
6. Tema: Sağlık ve spor. Salıncak. Sallandım salıncakta. 1, 2, 3. Ben miyim dönen dünya mı şaşırdım. Yanımdan serçeler geçti. Ben miydim uçan, onlar mıydı sallanan, karıştı kafam. Saçlarım rüzgarla oynaştı. Sevincim içimden taştı. Ayaklarım göğe uzandı. Salıncak sallandıkça sallandı. Sallandım salıncakta. 1, 2, 3. Sayılar sonsuzdu. Ama sonsuz değildi salıncak. Arkamda elleriyle beni uçuran koca bir babam vardı. Neredeyse gökyüzüne gidecektim. Tuttu beni babam, gitme dedi. Beyza Nur Demirci.
Metnimizi dinledik. Metinde anlamını bilmediğim kelime oynaşmak, birbiriyle oynamak, bahçedeki kediler neşeli şekilde oynaşıyordu. Üçüncü etkinlik, salıncak metnine farklı bir başlık belirleyiniz. Bu başlığı neden seçtiniz? Uçan salıncak olabilir. Bu başlığı seçme nedenim metindeki çocuk salıncakta uçarcasına sallandığı için böyle bir başlık düşündüm. Dördüncü etkinliğe geçelim. Şiirin konusu ve ana duygusu nedir? Konusu salıncakta sallanan bir çocuk, ana duygusu ise sonsuzluk. Sayfa 184 metinle ilgili sorular. Çocuk salıncakta sallanırken neden şaşırıyor? Çok hızlı sallandığı için dönenin dünya mı kendisi mi olduğunu, uçanların serçeler mi yoksa kendisi mi olduğuna karar veremiyor. Çocuğun sevincin içinden taşmasının sebebi nedir? Çünkü çok hızlı bir hızla uçarcasına sallanıyor ve ayakları göğe değiyormuş. Çocuğun sallanırken sayılardan söz etmesinin sebebi ne olabilir? Kaç kere sallandığını takip etmek için olabilir. Çocuk sallanırken hangi duygular içerisindedir? Böyle olmasında arkasında babasının olmasının katkısı var mıdır diye sormuş.
Özgürlük, sonsuzluk, sevinç, coşku, güven duyguları içindedir. Özellikle güven duygusu içinde olmasında babasının arkasında olmasının katkısı vardır. 6. etkinlik, şiiri bir kez daha dinleyiniz. En çok sevdiğiniz bölümü nedenleri aşağıya yazınız. Sayılar sonsuzdu ama sonsuz değildi salıncak. Arkamda elleriyle beni uçuran koca bir babam vardı. Neredeyse gökyüzüne gidecektim. Tuttu beni, babam gitme dedi. 7. etkinlik, oyun parkında tek başına veya arkadaşlarınızla oynarken neler hissediyorsunuz diye sormuş. Burada herkes kendisine göre arkadaşlar ölçütlere evet veya hayır şeklinde işaretlememiz gerekiyor. Konuşmaya başlamadan önce söylemek istediklerimi zihnimde tasarladım. Konu dışına çıkmadan konuştum. Konuşmamda beden dilimi etkili bir şekilde kullandım. Arkadaşımla göz teması kurdum. İşlenebilir bir ses tonuyla konuştum. Konuşma esnasında anlamını yeni öğrendiğim kelimeleri kullandım. Bu da arkadaşlar buradaki soruyu arkadaşlarınıza konuşma metni şeklinde konuşurken buradaki ifadeleri kendinize değerlendirmeniz gerekiyor. Diğer sayfamıza geçelim. Sayfa 185 8. etkinlik. Arkadaşlarınızla birlikte severek oynadığınız bir oyunun aşamalarını aşağıya yazınız diyor. 9 kiremiti yazdım ben arkadaşlar. Sizler de farklı oyunlar yazabilirsiniz. Her grup kendi arasında bir ebe seçer. Oyuna başlama için gruplar arasında seçim yapılır. Seçimi kaybeden grubun ebesi 9 adet kiremiti üst üste dizer. Oynama hakkını kazanan grubun bir elemanı topu eline alır ve kayalara doğru 3 defa atar. Ebenin diğer gruba ait oyuncuları yakalaması durumunda yakaladığı ebelerin yerine kiremitten bir tane eksiltir. Oyun ebe tarafından yakalanan tüm oyuncuların kiremitlerin üzerine oturtulmasıyla sona erer. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Metnimizi dinledik. Metinde anlamını bilmediğim kelime oynaşmak, birbiriyle oynamak, bahçedeki kediler neşeli şekilde oynaşıyordu. Üçüncü etkinlik, salıncak metnine farklı bir başlık belirleyiniz. Bu başlığı neden seçtiniz? Uçan salıncak olabilir. Bu başlığı seçme nedenim metindeki çocuk salıncakta uçarcasına sallandığı için böyle bir başlık düşündüm. Dördüncü etkinliğe geçelim. Şiirin konusu ve ana duygusu nedir? Konusu salıncakta sallanan bir çocuk, ana duygusu ise sonsuzluk. Sayfa 184 metinle ilgili sorular. Çocuk salıncakta sallanırken neden şaşırıyor? Çok hızlı sallandığı için dönenin dünya mı kendisi mi olduğunu, uçanların serçeler mi yoksa kendisi mi olduğuna karar veremiyor.
Çocuğun sevincin içinden taşmasının sebebi nedir? Çünkü çok hızlı bir hızla uçarcasına sallanıyor ve ayakları göğe değiyormuş. Çocuğun sallanırken sayılardan söz etmesinin sebebi ne olabilir? Kaç kere sallandığını takip etmek için olabilir. Çocuk sallanırken hangi duygular içerisindedir? Böyle olmasında arkasında babasının olmasının katkısı var mıdır diye sormuş. Özgürlük, sonsuzluk, sevinç, coşku, güven duyguları içindedir. Özellikle güven duygusu içinde olmasında babasının arkasında olmasının katkısı vardır. 6. etkinlik, şiiri bir kez daha dinleyiniz. En çok sevdiğiniz bölümü nedenleri aşağıya yazınız. Sayılar sonsuzdu ama sonsuz değildi salıncak. Arkamda elleriyle beni uçuran koca bir babam vardı. Neredeyse gökyüzüne gidecektim. Tuttu beni, babam gitme dedi. 7. etkinlik, oyun parkında tek başına veya arkadaşlarınızla oynarken neler hissediyorsunuz diye sormuş. Burada herkes kendisine göre arkadaşlar ölçütlere evet veya hayır şeklinde işaretlememiz gerekiyor. Konuşmaya başlamadan önce söylemek istediklerimi zihnimde tasarladım. Konu dışına çıkmadan konuştum. Konuşmamda beden dilimi etkili bir şekilde kullandım. Arkadaşımla göz teması kurdum. İşte bir seslerimle konuştum. Konuşma esnasında anlamını yeni öğrendiğim kelimeleri kullandım. Bu da arkadaşlar buradaki soruyu arkadaşlarınıza konuşma metni şeklinde konuşurken buradaki ifadeleri kendinize değerlendirmeniz gerekiyor. Diğer sayfamıza geçelim. Sayfa 185, 8. etkinlik. Arkadaşlarınızla birlikte severek oynadığınız bir oyunun aşamalarını aşağıya yazınız diyor. 9 kiremiti yazdım ben arkadaşlar. Sizler de farklı oyunlar yazabilirsiniz. Her grup kendi arasında bir ebe seçer. Oyuna başlamak için gruplar arasında seçim yapılır. Seçimi kaybeden grubun ebesi 9 adet kiremiti üst üste dizer. Oynama hakkını kazanan grubun bir elemanı topu eline alır ve kayalara doğru 3 defa atar. Ebenin diğer gruba ait oyuncuları yakalaması durumunda yakaladığı ebelerin yerine kiremitten bir tane eksiltir. Oyun ebe tarafından yakalanan tüm oyuncuların kiremitlerin üzerine oturtulmasıyla sona erer.